Selamlar arkadaşlar ben yakınkampus.com'dan Gökçe Gün. Hepiniz yeni bir 3ds Max videosuna hoş geldiniz. Bugünkü konumuz 3ds Max komutları içerisinde gruplar. Birden fazla objeyi aynı anda seçmek için kullandığımız komutlardır aslında bunlar. Genellikle çok karmaşık sahnelerde yolumuzu rahat bulabilmek için, objeleri gruplayabilmek için, beraber rahatça seçebilmek için kullandığımız şeylerdir. Max'te çok fazla kullanılır. Hatta ben özellikle size herhangi bir çizdiğiniz objeyi mutlaka gruplayarak bitirmenizi tavsiye ederim. Karmaşık sahnelerde çok fazla işinize yarayacaktır bu durum. Hemen teorik olarak görelim. Ondan sonra gerçek bir sahne üzerinde nasıl çalıştığına bakalım. İki tane T-pad çiziyorum bakın ekrana. Herhangi birinin üstüne tıkladığımda tek başına seçtiğimi, hareket ettirdiğimde tek başına hareket ettiğini görebiliyorum. İki objeyi birden seçip gruptan grup dersek, ve bir isim verirsek bu gruba, çaydanlık giriye isim veriyorum bakın. İlk tek tıkladığımda, artık birinin üstüne tıkladığımda ikisini birden seçtiğimi görebiliyorum gördüğünüz gibi. Ee, küçük bir sahnede çok bir anlam ifade etmiyor aslında. iki objeyi birden seçmek kolay fakat karmaşık bir sahnede bizim çok işimize yarıyor. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Mesela bakın şöyle bir sahnemiz var diyelim. Gayet büyük bir sahne, birçok içinde obje var. Ortalama bir sahne diye biz aslında. 1.5 milyon poligonlu, 2.5 milyon vertex'li bir sahne. Ee, herhangi buradaki tag Boat'u seçiyorum. Bakın herhangi bir e, gemiyi seçiyorum, diyeyim. ufak gemi tekneyi. E, ve alt Q diyorum. Alt Q bu e, gemiyi izole etmek için kullandığım metodu arkadaşlar, isolate metodu. E, sadece bunu görmek istiyorum. Bakın bu gemi seçildiğinde e, hepsi beraber hareket eden, hepsi beraber seçilen bir e, grup. Modify sekmesine geldiğimde işte adının grup 2689 olduğunu görüyorum. Mesela bunun adını buradan değiştirebiliriz tabii ki. Tagbot yazdım. Artık bu grubun adı Tagbot. H'ye bastığınızda yani Select by Name menüsüne geldiğinizde de bakın şuradan grupları göster diyorum ve burada Tagbot grubunun olduğunu görebiliyorum. Eğer Display All dersek aslında çok karmaşık ve büyük bir sahne olduğunu görebiliriz. Buradan ta, ismini bildiğimiz bir grubu ta, yazarak buradan bakın bot yazdım ve çıktı gördüğünüz gibi. Okey dediğimde bu objeyi seçecektir. Yani daha rahat çalışmamızı sağlayan aslında bir komut karmaşık e, sahnelerde. Grubu patlatmak istersek gruptan ungroup diyerek bunu patlatabiliriz. Bakın gördüğünüz gibi hepsini tek tek ayrı ayrı seçebiliyorum objeleri. Tekrar bunu bir grup haline getirmek istersem. Gruptan grup dersem buradan yeniden bir isim vererek bu objeyi tekrar bir grup haline getirebilirim. Peki, rahat daha rahat da anlamamız adına daha basit bir sahneye geçiyorum. Birkaç tane, de, tane daha kullanabileceğimiz komut var bu grup menüsünün altında. Ungroup mesela ilki, ungroup bir grubu bozmak istediğinizde, yani grupluğunu bozmak istediğinizde kullanmak isteyeceğiniz komuttur. Bakın bir grup olan bir objeyi seçtim, gruptan ungroup'a girdim ve gördüğünüz gibi objeler iki tane ayrı obje haline geri döndü. Ve bunlar ee, mesela teapot objesiydi bakın parametrik objeydi ve parametrik obje olmaya devam ediyorlar gördüğünüz gibi. Ee, tekrar iki objeyi grupluyorum arkadaşlar. Ee, eğer diyelim ki e, bu iki teapot bir e, grup ve siz sağdaki teapotun yarı çapını büyütmek istiyorsunuz fakat An grup yapmak istemiyorsunuz çünkü an grup yapın tekrar grup yapmanız gerekecek ve uzun bir iş olduğunu düşünüyorsunuz ki birçok durumda böyle bir şey olabilir. Biraz önce gösterdiğim karmaşık sahneyi düşünürseniz, e, gruptan open komutunu kullanarak e, objelere ayrı ayrı müdahale edebilirsiniz. Bakın grubu patlatmadım. Bunu da şuradan anlıyorum. Etrafta gördüğünüz gibi bu bracketlar yani seçim e, üçgen ya da seçim dirsekleri diyeyim pardon. Hala duruyorlar. Bu, bu objelerin hala bir grup olduğunu gösteriyor. Bakın yani dışarıya tıklasam da seçimi iptal etsem de gitmiyorlar. Seçip buradan e, öncelikle modif modifiyemizi yapalım. Yani değiştirmek istediğim şeyi değiştirdim ve tekrar dış kısmını seçip gruptan close dediğimde tekrar bunları e, kapatarak ikisini bir obje haline e, getirecektir. E, attach ve Detach komutları var arkadaşlar. Bu gruba yeni bir obje eklemek istersek. Mesela bir küremiz var. E, bu gruba bu küreyi eklemek istiyoruz. Objemiz, e, grubumuzu seçtik arkadaşlar. Öncelikle objemizi seçelim. Gruptan Attach diyelim. Ve şuraya tıklayalım. Gördüğünüz gibi, yani grubumuza tıklayalım. Gördüğünüz gibi objemiz artık bu grubun e, bir üyesi oldu. Grubumuzun ismi her neyse. Grup 1'miş mesela. E, deneme grubu yazarsak deneme grubu bunun bir parçası oldu artık bu küre. Ee, bir objeyi çıkarmak istersek de e, öncelikle open diyorum bakın grubu aç e, grubu açmak için open dedim. E, ve herhangi bir objeyi seçip gruptan detach diyorum. Detach dediğiniz anda seçili olan obje gruptan çıkacaktır. E, bu da bir objeyi gruptan çıkarmanın metodu. Mesela bakın tekrar bir detach'le bu e, objeyi bu gruba katıyorum. Bundan sonra tekrar şu küreyi seçerek gruptan Detach diyorum ve grubu eski haline geri getiriyorum gördüğünüz gibi. Ve grubu Close diyerek de e, tekrar grubumu kapatıyorum. Peki, burada Ungroup komutunu gördük fakat burada Explode diye bir komut daha görüyorum. Explode komutu e, ne işe yarıyor? Eğer Ungroup diye bir şey varsa patlatmak ne işe yarayabilir? Bakın çok ilginç bir komut bu da. E, genellikle o kadar karmaşıklaşabiliyor ki bu e, Max sahneleri 10 milyon, 20 milyon poligonlu büyük kocaman sahneleri düşünürseniz grupların içinde gruplar olabiliyor. Ki bu çok aslında rastlanan bir durumdur. Mesela iki tane bakın çaydanlığın oluşturduğu bir grup var. Bir de üçünü, üç objeyi seçip baştan bir grup oluşturuyorum. Büyük grup diyorum buna Şu an elimde gördüğünüz gibi bir çaydanlıktan çaydanlıklardan oluşan bir grup var. Bir de bütün objelerin beraber olduğu bir grup var. Şu an eğer gruptan an grup derseniz bu grubun ayrı şekilde ayrıldığını, kürenin ise ayrı bir şekilde ayrıldığını görüyorsunuz. Ctrl-Z diyorum. Büyük grup hala e, beraber. Gördüğünüz gibi büyük grup. Eğer gruptan Explode derseniz, alt grupları umursamadan, grubunuzdaki her objeyi, ayrı bir obje haline getirecektir. Yani, an grubu bir iki kere yapmışsınız gibi düşünün. Explode size, e, bunu sağlayacaktır. Yani her objeyi küçük parçalar haline getirecektir. E, mesela atıyorum bakın burada e, şu hemen an grup diyelim. Şu iki objeyi ayrı bir grup haline getirmişsiniz diyelim. Ya da şu objeler olsun. Şu objeleri ayrı bir grup haline getirmişsiniz. Ve kalan tekneyi de ayrı bir grup haline getirmişsiniz diye. Şu an iç içe iki tane grup olduğunu biliyorsunuz. Buradaki bir grup ve buradaki bütün teknenin olduğu grup. Eğer ungroup dersek bu obje hala bir grup olarak kalacaktır. Ctrl Z ediyorum. Eğer explode dersek bütün objeler ayrı objeler haline gelecektir. Peki. Excel'de hangi grup arasındaki fark da budur. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünkü dersimiz e, bu kadardı. Gruplamak dediğim gibi çok aslında e, karmaşık sahnelerde çok fazla işimize yarayan bir durum. E, bakın mesela şuradaki tekneyi rahatlıkla seçebiliyorken buradaki tekne şu an patlamış durumda olduğu için e, seçmem çok zor. Bir pencere çizdim burada çok zor çünkü diğer objelere denk gelecektir. E, bu nedenle grup burada önemli bir araçtır bizim için. E, dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hatırlatma yaparak dersimi bitireyim. E, eğer video yararlı bulduysanız lütfen www .yakın... E, Affedersiniz video yararlı bulduysanız lütfen like butonuna basarak videomuzu beğenin. E, kanalımıza yazılmak için subscribe butonuna basarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. E, www.yakinkampus.com sitesini ziyaret ederek de diğer videolarımızı görebilirsiniz. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.